Günümüzde internet yayıncılığı oldukça güçlense de televizyon içinde bulunduğumuz zamanın en güçlü kitle iletişim aracı olmaya devam ediyor. İlk dönemlerinde bir kamu hizmetini yerine getirmek için eğitim, haber ya da bilgi iletmek amacıyla kullanılan televizyon, özellikle seksenli yıllardan itibaren ticari yayıncılığın başlaması sonucunda bir eğlence kutusu haline gelmiştir. Bu videomuzda televizyonun icadı ve sonrasında yaşanan gelişmelerden bahsedeceğiz. Devam bölümünde ise konumuz Türk televizyon tarihi olacak. İnternetin icadı, ateşin keşfi ve sanayi devrimi gibi tarihteki önemli olayları konu aldığımız videolara ve daha fazlasına sağ üst köşede beliren karta ya da açıklamada bulunan bağlantılara tıklayarak ulaşabilirsiniz. Videomuzu izlemeye başlamadan önce kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Radyonun bir kitle iletişim aracı olarak kullanılmasından sonraki on beş yirmi yıl içerisinde televizyon ortaya çıkmıştır. Ancak hem ses hem de görüntünün aktarılabileceği düşüncesi radyodan bile çok daha önce zihinlerde belirmiştir. Televizyonun daha karmaşık bir yapıya sahip olması sebebiyle radyo insan hayatına daha erken girmiştir. Televizyonun icadı için ilk adım İrlandalı telgrafçı Andrew May tarafından atılmıştır. May, bin sekiz yüz yetmiş üç senesinde selenyum adlı maddenin elektriğe karşı dirençli olduğunu ve ışık dalgalarının elektrik akımına çevrilebildiğini buldu. bin sekiz yüz seksen üçte ise Alman bilim insanı Paul Nipkow döner disk adını verdiği bir resmi dönerken tarayabilen bir araç ortaya çıkarmış ve böylece bir görüntü başka bir yere aktarılabilmiştir. Nipkow'un döner diskine çok benzer bir çalışma Lazar Weiler tarafından gerçekleştirilmiştir. bin dokuz yüz yirmi üçte Almanyalı bilim insanı Jenkins döner disk vasıtasıyla bazı yayınlar yapmaya çalıştı. Ancak bu denemeler son derece temel düzeyde kalmış ve net bir görüntü çıkarılamamıştır. bin dokuz yüz otuz altı yılına gelindiğinde ise çalışmalarını yıllarca sürdüren Baird, saniyede yirmi dört resim ve iki yüz kırk çizgi kullanarak net bir görüntü elde etmeyi başarmış. Bu çalışma İngiltere'de televizyon yayıncılığının temelini oluşturmuştur.
bin dokuz yüz yirmi üç yılında Rus asıllı Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı olan elektrik mühendisi Vladimir Zworykin ikonoskopu icat etti. İkonoskop sayesinde televizyon kamerasının en önemli parçası ortaya çıkmış ve bir resmin taraması tamamıyla elektronik hale gelmişti. Bu sebeple Vladimir Zworykin modern televizyonun mucidi olarak kabul edilmektedir. Zworykin'in bulduğu elektronik tarama tekniği vasıtasıyla gerçekleştirilen ilk televizyon yayını bin dokuz yüz otuz altı senesinde İngiltere'de yapılmıştır. Londra'daki Alexandra Palace'ta bulunan televizyon stüdyosundan gerçekleştirilen yayın oldukça merak uyandırsa da televizyon alıcısı sayısının oldukça az olması sebebiyle az sayıda kişi tarafından takip edilebilmiştir. İlk yayının üzerinden üç yıl geçtikten sonra televizyon alıcısı sayısı yirmi bine yaklaşmıştı ve artık Londra çevresinde haftalık yirmi dört saat olacak şekilde televizyon yayını yapılmaktaydı. İngiltere tahtına oturan altıncı George'un taç giyme töreni ise canlı olarak kayda alınmış, yayınlanan ilk dış çekim olarak tarihe geçmiştir. İkinci Dünya Savaşı'na kadar İngiltere'de devam eden televizyon yayını savaş sebebiyle kesintiye uğrasa da savaşın sona ermesinden itibaren yayınlar kapsama alanı, izleyici sayısı ve yayınlanan programların niteliği büyük gelişme göstermiş, televizyon Avrupa kıtasında hızla yayılmıştır. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kırk beş bin olan televizyon alıcısı sayısı bin dokuz yüz elli yedide yedi milyona, bin dokuz yüz altmış iki senesinde ise on iki milyona yükselmiştir. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere'den sonra televizyon yayını gerçekleştiren ikinci ülke olmuştur. bin dokuz yüz otuz altı senesinde deneme yayınlarının başladığı Amerika Birleşik Devletleri'nde resmi anlamdaki ilk yayın bin dokuz yüz otuz dokuzda New York Dünya Fuarı'nda gerçekleştirilmiştir. bin dokuz yüz kırk bir senesinde Amerika Birleşik Devletleri'nde sadece beş bin ailenin evinde televizyon bulunurken ilk televizyon reklamı aynı yıl yayınlanmıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra ise üçüncü olarak Sovyetler Birliği bin dokuz yüz otuz dokuzda televizyonla tanışmıştır. Oldukça yavaş hareket eden ve otuz dakika olan yayın ancak yüz kadar televizyona iletilebilmiştir.
bin dokuz yüz elli birde Hollanda'da, bin dokuz yüz elli üç yılında Danimarka ve Belçika'da, bin dokuz yüz elli beşte Lüksemburg ve Avusturya'da, bin dokuz yüz elli altıda İsveç ve İspanya'da insan hayatının bir parçası haline gelen televizyon, sonraki yıllarda Portekiz, İsviçre, Finlandiya ve Norveç'e yayılmıştır. bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren renkli televizyon çalışmaları sonuca ulaşırken ilk olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde kullanılan renkli televizyonlar kısa süre sonra ise tüm dünyada geniş kitleler tarafından kullanılmaya başlamıştır. bin dokuz yüz yirmi iki senesinde kurulan ve radyo alıcıları üretmeyi amaçlayan bir şirketler birliği tarafından bir Ocak bin dokuz yüz yirmi yedide ortaya çıkarılan B B C, İngiliz Kamu Hizmeti Yayın Kurumu'dur. B B C, kamu yayıncılığının öncü kuruluşudur. Kamu hizmeti yayıncılığının temelleri söz konusu bu kuruluş tarafından atılmıştır. İkinci Dünya Savaşı sonucunda iki kutuplu bir dünya ortaya çıkmış ve Soğuk Savaş döneminde radyo ve televizyon vasıtasıyla devletler kamuoyunu yönlendirmişlerdir. Yayının sınırlı bir millete ulaşması temelinde gerçekleştirilen kamu yayıncılığının mali kaynağı yine kamusal fonlardır. Bu nedenle yayını gerçekleştiren kurumun görevi izleyenleri bilgilendirmek ve eğitmektir. Bilgi ve eğitim gerçek, doğru ve yansız olmalıdır. İkinci Dünya Savaşı sonrasında altın dönemlerini yaşayan, kamu hizmeti yayıncılığını gerçekleştiren kurumların meşruiyeti, siyasi, mali ve sosyal konularda yaşanan sorunlar neticesinde sorgulanmaya başlamıştır. Özellikle fon bulma konusunda zorlanan kurumlar hedeflerinden sapmış ve teknolojik gelişmeleri takip edemez hale gelmişlerdir. bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren ticarileşme, globalleşme sonucunda neredeyse tüm ülkelerde ön plana çıkmıştır. Televizyon sektöründe hissedilen bu gelişme neticesinde kamu hizmeti yayıncılığı oldukça geri planda kalırken devletçi yayınların yerini liberal yayınlar almıştır. Gelişen teknolojiyle birlikte televizyon yayıncılığı yapabilmek için oldukça yüklü bir sermaye gereksinimi ortaya çıkmıştır. Ticari kuruluşlar ve reklam sektörünün televizyon dünyasında yerini almasıyla televizyon yayıncılığı bir dönüşüm yaşamıştır. Şirketlerin uluslararası bir role bürünmesiyle reklamcılık gelişmiş, reklamcılığın gelişmesi de özel kanalların gelirlerini oldukça artırmıştır. Nasıl ki kamu hizmeti yayıncılığı İngiltere'de ortaya çıktıysa, Amerika Birleşik Devletleri de ticari yayıncılığın dünyaya yayıldığı merkez olmuştur.
Özel sermayenin televizyon dünyasına girmesiyle kamu hizmeti yayını yapan kurumlar oldukça zor durumda kalmıştır. Özel televizyon kanallarıyla rekabet edemeyen kimi kurumlar özelleştirilirken, kimi kurumlarsa oldukça az bütçeyle yayınlarına devam etmeye çalışmaktadır. Televizyonun icadı ve sonraki dönemde yaşananlardan bahsettiğimiz videomuzun devam bölümünde Türk televizyon tarihinden bahsedeceğiz. Bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.